Hepsi aşağı son gençler. Bugün sizlerle bir Survival bölümünde karşınızda gençler. Umarım videomu beğenirsiniz. Tam sonra cidden cidden çok mutlu oluruz gençler. Şöyle bir gidelim abi. Ve bu yanımda da kim var abicim? Reisleri Reis'i. GF'lerin GF'si Orçun Reis GF var. <laughs> Hoş geldin Orçun. Evet, Orçun ne yapıyor şu an hiçbir fikrim yok. Neyse biz de videomuza devam edelim. Arkamızda bir arkadaş var. Setto, hatta kılıç, taş kılıç. Abi biliyorum ya. Ben bu işi biliyorum. Kaçıncı deneyişimiz? 100. deneyişimiz. Bana mı gelecek? Bana gelseydi pusu kurup rekt atacaktım. Şu türtüye gidelim. Niye ben buraya gittim? Şu türtüden güzel bir set oluruz. İki tane türtü var zaten burada bildiğim kadarıyla. Bakalım şu türtüden ne çıkacak? Hop, demir balta. Bu arada gençler hangi mouse'umdayım diye sorarsanız bu kadar ses geliyorsa kusura bakmayın bu arada. SGM X7'deyim. Güzel mouse ama tabii ki de G300S'in yerini tutamaz ama maalesef benim G300S'im bozuldu gibi bir şey. Hatta bozulmadı. Kablo giriş yeri çıkıp çıkıp duruyor kendi kendine. Ve aslında çıkmıyor, duruyor ama ne hikmetse gençler şey oluyor. Çıktı gösteriyor. Mesela algılamıyor artık onu. Siktir git diyor, artık yeter diyor. Minecraft'ta çok kötü oynuyorsun bununla diyor. Yürü git diyor. SGM X7'ye yaş diyor. Geçtim. Bunda da hala video çıkartamadık. İkinci deneyişimiz sanırsam bu. Bunda yani yok, üçüncü deneyişimiz aynen. SGM X7'de üçüncü deneyişimiz. Bunda da şuna alışamadım. Evet. Şu hassasiyete alışamadım. En yavaş aldım. Yine de boka yaramadı ya. Şeyde. Denetim masasında en yavaş aldım. Neyse. Konumuz bunlar değil. <laughs> Onları şey yapmayalım. Konuyu tam nereye getirdik? Konumuz gençler. Şu ayakkabıyı alabilir miyim? Hop, teşekkürler. Konumuz gençler. Ne ya abi? Konumuz ne? Evet, konumuz yok. Evet, konusuz bir video. Neden diye sorarsanız konu yok abi. Bende konu yok. Sizde konu vardır. <laughs> Sizde konu vardır. Bana başvurun. www.kutaygf.com'a başvurun neyse. Videolarımda enerjik olmaya çalışacağım ve şu anda bu videoda enerjiyim. Aslında pek enerjik değilim de yani sizin için enerjik olmaya çalışıyorum yani. Orçun da biliyor zaten de Orçun şu an uyuyor mu hiçbir fikrim yok. Orçun uyan! Stein!
Bak o ne yandı. Sıçtı neyse. Bu arada part 72'de de benim oyun FPS düşüyor abicim. 30 FPS'lerde geziniyor ama oyunda kasmıyor yani, akıcı. Öyle. Kanka yapma ya. Şöyle bir gidelim gençler. Dediğim gibi yani konu önermeyi unutmayın. Tamam mı? Yıl olmuş zaten senin neyse. Şöyle bir gidelim. Evet abi bir olta çıkmadı la. O kadar chest açtık gençler, bir olta bile çıkmadı be. Neyse Trakyacı konuşmayacağım. Trakyacı çünkü konuşamıyorum evet. Niye kızıyorsunuz ki? Niye kızıyorsun? Ağlamak istiyorum şu anda, neyse alamayacağım tabii ki de. Evet, şöyle bir gidelim, iki kişi ölsün de artık video çıksın. Allah'ınızı severseniz iki kişi ölsün video çıksın yeter. Yeter ki artık şu video çıksın ya. Kaçıncı değişim ya, yeter ya. Video stok yapmam lazım ya, misafir gelecek ya eve. Ya eve misafir geldiğinde ben nasıl video çekeceğim ya? Kaç hafta kaç ay kalacaklar ya? Ben ne yapacağım ya, neyse. İşim çok zor zaten, okullar açıldığında bilgisayarın başına. Ah geçerim. Bu arada açıklama kısmında Discord'umuz var. Gelmeyi unutmayın. Orada bayağı kişi topladık yani. Altı mı? Altı mı? Altı mı? Neyse. Uy. Demek azıcık da olsa yedik. Yani bir kalpli adam kestiğinizi düşünün. O anılarınızı düşünün. Neyse. Şuradan bir demir kılıç craft edelim. Evet, kimse yok. Oba. Şunlara bir <laughs> girelim abi, çöplüklere, çünkü orada bizim işimize yarayacak. Evet, bir bok varmış. Bu arada şöyle yapmak istiyorum. DC gelin iş ne diyor, bir dakika göremedim. DC gelen iş okulu yıkılsın. Mal mısın oğlum? Evet, bu da mallık peşinde. Neyse, okullarınız yıkılmasın tabii ki de, okuyun tabii. Okumak da ayrı bir güzel yani. Yani şu an ben mesela arkadaşlarımı özledim mi? Yani o kadar da fazla olmasa da özledim sayılır. Zaten okullar açılacak ya. Çok yakında. Çok yakında. Okul vlogu. <laughs> Neyse. Vlog çekmeyeceğim tabii ki de. Belki de çekerim yani. Yüzümü görmeyeceksiniz belki de. Göreceksiniz oğlum. Vlogda niye gözümü göstermiyorum? Mal mıyım ben? Ben bizim sınıfı özledim. Deli sınıf. Aynen bunlar. Bu benim bana şeyleri bunun sınıfındaki anıları falan anlattı. Cidden komikti bu arada. Hala 6 gece var be. Neyse ben bu videoyu atacağım. Deathmatch'e de inşallah kalırız. Çünkü neden diye sorarsınız.
Devam ediyoruz arkadaşlar. <laughs> Evet, bu oyunda gibi yapmayacağım. Kick kick kick. Abi adam var. O ne lan? Bir dakika, ben bunu arkada. Arkada mısın? Are you serious? 2,5 kalp. Neyse. Hemen bir lobiye gidelim abi ve videoyu bitirelim. Go to the SG lobby. Go to the SG lobby. Evet gençler, kusura bakmayın böyle bir video attım. Yapacak bir şey yok yani, denedim denedim çıkmıyor, neyse. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like olmayı unutmayın. Dediğim gibi konu önerinizi yazmayı unutmayın. Like olmayı unutmayın dediğim gibi. Oh, wow. Neyse. Görmedim bu arada orayı. Neyse. Like olmayı unutmayın dediğim gibi like olmayı unutmayın. <laughs> Daha fazla için like olmayı unutmayın. Neyse. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın ha. Şşt, videoyu paylaşmayı, Discord'a gelmeyi unutma. Şşt, sana diyorum yakışıklı. Şşt, neyse videoyu uzatmayayım. Hadi bay bay. Görüşürüz. Bak gidiyorum bak. Bak gidiyorum. Bak gittim bak. Bak gidiyorum. Bu arada Orçun'un kanalını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kullandığım peki de açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hoşçakalın. Ve bay bay. Bak gidiyorum. Bak git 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 gittim.